Evet değerli izleyenler, şimdi Seattle'a konuğumuza gidiyoruz. A T C C I Batı Bölgesi Başkanı Kurt Gökhan Ölçer bizlerle beraber. Kurt Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. F E D tutanaklarıyla başlayacak olursak piyasalarda da volatil bir seyire sebebiyet verdi dün. E, ve hem piyasa etkilerini değerlendirelim isterim aslında girişte, e, hem de bazı yetkililerin varlık alımlarının e, azaltılmasını tartışmaya başlamaya açık olduğunu da gösterdi aslında e, söylemler ve tutanaklar. Siz ne, nasıl değerlendirdiniz?
Evet, aslında e, o konuyla ilgili e, şunu söylemek lazım. E, piyasa adeta e, şu anda yönünü belirleyecek bir tetik arıyor gibi gözüküyor bana. Yani şöyle açıklayayım aslında, biraz geriye bakarsak, geçen seneye bakarsak pandemi sene sebebiyle e, iki bin yirmi yılında borsada çok e, hızlı bir düşüş oldu. Mart ayında sonra da çok hızlı bir toparlanma oldu ve pandemiden çıkılmasının ardından Amerikan ekonomisinin çok hızlı toparlanacağı düşünülerek ve tabii bunun arkasında e, hem e, hem Trump yönetiminin hem Biden yönetiminin e, ekonomiye aktardığı yüksek derecede trilyonlarca dolarlık e, destek paketleri de etkili oldu. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman tabii ki borsada gerçekten e, bir ısınma oldu diyebiliriz, yükselme oldu diyebiliriz. Şu anda da e, yani iki bin yirmi yılının özellikle ikinci yarısında bu dönemlerde bunun e, sürdürülebilmesinin zor olduğu genelde ekonomistler tarafından, piyasa e, oyuncular tarafından düşünülüyor ve bir yerde bir geri çekilme, bir düşme, e, yani geçen seneki e, yükselmeye bir melt up diyorduk, yani yukarı doğru bir erime. Şimdi aynı şekilde meltdown dediğimiz aşağı doğru bir erime sanki neredeyse bekleniyor. E, Fed'in de tabii ki yaklaşımı, açıklamaları, politikaları bu kapsamda düşünülüyor. Yani Fed'in atacağı adımlar, daha önce e, ki programlarda biliyorsunuz faiz konusunu konuşmuştuk. Acaba Fed faiz arttıracak mı? E, veya e, şimdi de işte bu varlık alımlarını azaltacak mı konusu e, gündeme geldi. E, aslında toplantının notlarına baktığınız zaman şu anda böyle bir şey yapılacağı söylenmiyor. Sadece bunun ileriki dönemlerde, ileriki haftalarda konuşulabileceği e, düşünülüyor ve e, bahsediliyor. Ve burada tabii ki e, sizin de demin verdiğiniz e, haberde e, önemli bir noktaya vurgulamak lazım. O da iletişimin bu konuda önceden yapılacağı ve çok e, iyi bir şekilde piyasaya aktarılacağı söyleniyor ve bunun belli şartlar yerine geldiği zaman ancak düşünüleceği söyleniyor. Yani aslında temelde e, Fed'in politikasında veya yaklaşımında e, bu toplantı notlarına baktığımız zaman değişen bir şey yok. Ama demin söylediğim gibi böyle bir beklenti içinde olduğu için bir meltdown, bir aşağıya iniş, bir e, beklentisi çok piyasaların çok ısındığını düşündüğü için pek çok oyuncu şu anda hani adeta biraz çok hassaslar gibi geliyor bana. Her e, Fed'in her açıklaması çok fazla irdeleniyor, çok fazla üzerine gidiliyor ve buna çok belki de piyasalar e, bu dönemlerde biraz daha e, normalin üzerinde aşırı bir reaksiyon gösteriyorlar.
Evet Kurt Bey, bir de işsizlik maaşı başvuruları geldi ve beklentilerin epey altındaydı aslında. O tarafı nasıl değerlendirirsiniz? Pandemi çalışmalarında hızlı gittiğini biliyoruz Amerika'nın, takip ediyoruz. Aşılama oranlarında oldukça önde. Bu gelen veriyi nasıl değerlendirirsiniz genel ekonomik atmosfer içinde?
Evet, yeni bu hafta açıklanan rakamlar, bu yeni işsizlik başvurusu yapan e, Amerikalıların sayısı yaklaşık dört yüz kırk dört bin olarak açıklandı. Bu da e, pandemi öncesi rakamlarına e, dönüş anlamına geliyor. Aslında Mart iki bin yirmiden sonraki e, en düşük rakam diyebiliriz. Bu tabii ki iyiye gidişi, e, iyiye doğru gidişin devam ettiğini gösteriyor. Ama ben bu konuya biraz daha farklı bir açıdan da bakayım. Aslında Amerika'da bir ikilem yaşanıyor şu anda. Yani bir yandan işsizlik tabii ki e, azalıyor ama henüz e, pandemi öncesi seviyelerine düşmedi. Ama bir yandan da e, bu bahsettiğimiz, bunu tabii ki biraz daha Cumhuriyetçiler iddia ediyor ama bahsettiğimiz bu demin biraz önce bahsettiğimiz paketler, e, işsizlik paketleri ve bunların belki verdiği rahatlıkla e, Amerikalıların en azından bir bölümünün iş, işe dönmeleri biraz sanki daha yavaşladı gibi, geçmişe göre biraz daha e, aceleci davranmıyor Amerikalılar gibi. Hatta bizim gördüğümüz e, pek çok firma, özellikle e, hizmet sektöründe çalışan firmalar e, veya depolama gibi daha çok hani e, iş gücüne dayalı e, sektörlerde çalışan firmalar eleman bulmakta zorlanıyorlar bu dönemde ve e, gerçekten e, şartları, maaşları, e, ödeme planlarını her şeyi çok daha e, iyi noktaya çekmek durumunda kalmalarına rağmen, buna rağmen e, insanları evinden çıkarıp tekrar iş yerine döndüremiyorlar. Bunu dediğim gibi bir yandan ekonomik sebepleri var. E, şu anda çünkü hala işsizlik primleri ödenmeye devam ediyor, bir süre daha edecek. E, biraz da tabii ki pandeminin getirdiği bir hala çekingenlik, korku var. E, iş ortamına dönme, her ne kadar aşılanma süreci çok iyi gitse de Amerika'da bu konuda bazı endişeler var. O yüzden aslında burada dediğim gibi iki, iki e, sanki bir e, iki dinamik bir arada gidiyor. Bir yandan e, işsizlik azalıyor ama bir yandan da e, e, pek çok firma e, E, kendi ihtiyaçları için e, gerekli olan iş gücünü bulmakta veya yerine yeri geri getirmekte zorlanıyorlar. Bu da ilginç bir ikilem şu anda Amerika'da.
Kurt Bey, bir de kripto para piyasasına bir başlık atacak olursak spekülatif söylemler, adımlar belirleyici oluyor piyasa üstünde ve kurumların da bu ilgisini aslında sorgulatabiliyor kendilerine. Bunu ülke özellerinde görüyoruz, Amerika tarafında da görüyoruz. Regülasyonlar gündeme geliyor sıkça. Siz nasıl değerlendirirsiniz gelişmeleri? Neyin altını çizersiniz kripto para piyasası?
Bunun sebepleri olarak ortaya atılan pek çok e, e, faktör var. Bunlardan bir tanesi Çin'in, sizin demin bahsettiğiniz gibi özellikle Çin hükümetinin kripto regülasyonunu arttıracağı söylemi ve bununla ilgili adımlar attığı söylemi. İkincisi bazı kişilerin, bunların başında e, ünlü iş adamı Elon Musk geliyor, attığı tweetler ve onların politikalarının değişmesi. Birazdan ona zaten bir parantez açacağım. E, bunların getirdiği, çünkü çok fazla kişi takip ettiği için bu tip e, iş insanlarını, e, onların etkisi. E, üçüncüsü de ama ben, bana göre daha önemlisi, e, e, özellikle kurumsal oyuncuların e, şu aşamada, demin bahsettiğim konuyla bağlayacağım bunu. E, geçen seneden e, yüksek bir e, oranda e, kar yaptıkları için ve şu anda piyasaların çok e, ısındığını düşündükleri için risk alma e, kapasiteleri şu anda daha azaldı, daraldı ve tabii ki kripto paralar e, doğaları itibariyle oldukça e, riskli yatırım araçları. O yüzden de şu anda kurumsal yatırımcıların ben e, çok yüksek derecede kriptodan tekrar e, geleneksel yatırım araçlarına, altın gibi mesela araçlara döndüğünü görüyorum. E, şimdi tabii kriptoya baktığınız zaman şöyle düşünmek lazım. Şimdi e, dünkü düşüş tabii pek çok kişiye e, büyük zarara uğrattı eminim. E, baktığınız zaman piyasa değeri olarak e, beş yüz milyar dolara üzerinde bir e, rakamın e, piyasadan çekildiğini görüyoruz. Yani bunlar tabii çok büyük rakamlar. E, ama bir de kriptonun doğasında şöyle bir şey var. Tabii ki kripto e, çok hızlı yükseliyor. Ondan sonra e, tabii belli bir noktada kar realizasyonu geliyor. Şimdi o açıdan baktığımız zaman özellikle mesela Bitcoin'e bakarsak, hani Bitcoin'e altı sene önce yatırım yapmış olan bir insan e, şu anda yüzde on altı bin kârda.
Evet.
Yani bugün itibariyle bu düşüşten sonra bile. Yani onu bırakalım, e, şurada birkaç ay öncesine gidersek e, Aralık ayında mesela Bitcoin alan bir insan yine e, yüzde yüz kârda e, bugünkü rakamlar üzerinden bakarsak. Yani aslında e, kripto yine de kazandırmaya devam ediyor. Ama şöyle bir şey var tabii, belli bir noktadan sonra e, özellikle kurumsal e, yatırımcılar veya kişisel yatırımcılar için de bu geçerli tabii ki.
E, yani sonuç olarak e, kripto paralarda gerçekten e, el değiştirme oluyor belli dönemlerde. Belli e, dönemlerde yatırım yapmış oyuncular kar realizasyonu için e, bir noktada artık satışa geçiyorlar ve başkaları devreye giriyor. Yani bu aslında bu kripto para piyasasının doğasında olan sürecinde, süreç içerisinde olan bir şey. Yani bunu normal karşılamak lazım. Ama burada dediğim gibi regülasyon söylentileri olsun e, veya e, Elon Musk gibi ünlü iş insanlarının attığı tweetler olsun. Bunlar aslında tetikleyici faktör oluyorlar. Yani kendileri aslında bir sebep değil ama sadece bu e, kar realizasyonunu hızlandıran tetikleyici faktör oluyorlar. Yani yatırımcıların, özellikle kişisel yatırımcıların e, bunu göz önüne alarak dikkatli olmaları lazım. E, ve e, biraz da kripto paralara biraz daha uzun vadeli bakmak lazım diye düşünüyorum.
Evet Kurt Bey, bir de küresel çapta önemli bir gündem başlığı olarak çip krizi karşımıza çıkıyor. Otomotiv sektöründe belirleyici, aynı zamanda teknolojide de yansımaları gözüküyor. E, Fitch'ten bir değerlendirme var. Çip tedariğindeki sıkıntılar küresel otomotiv sektöründe yüzde beş kayba yol açacak diyor kuruluş. E, nasıl değerlendirirsiniz krizi? Önümüzdeki dönem etkileri ne olabilir? Hem Amerika özelinde hem de başka ülkeler özelinde Türkiye'de olabilir. Gözlemleriniz nedir bu konuda?
Evet, bu aslında e, ilginç bir gelişme. Yani birkaç aydır hep duyuyoruz bunu. Ee, özellikle Amerika'daki büyük üç, e, Detroit'teki büyük üç e, oto üreticisi bu konuda sürekli e, açıklamalar yaptılar. E, çip krizinden dolayı hatta e, e, yanlış hatırlamıyorsam e, fabrikalarını kapatmak zorunda kaldı bazı firmalar. E, bu e, oldukça e, e, piyasayı zorlayan bir e, durum. E, bu bağlamda aslında e, burada ilginç olan e, daha e, dün e, e, ondan önceki gün pardon, e, Joe Biden aslında Michigan'a giderek e, oto e, sektörünün e, yöneticileri toplantılar yaptı. Yani bu konularda e, Amerika'nın aslında biraz e, bu konuyu aşmak için en azından Amerika gözüne bakarsak e, kendi içinde e, üretim yapmasını veya en azından <clears throat> tedarik zinciri e, aşamasında e, işini sağlama alarak uzun vadeli anlaşmalar yapması konusunda e, bazı e, görüşmeler yapıldı ve bunların sonuçları henüz e, ortada değil ama e, benim takip ettiğim kadarıyla e, yakın, çok yakın dönemlerde e, bu tip anlaşmalar özellikle e, Asya'daki e, tedarikçilerle sağlanacak gibi gözüküyor. En azından bu konuda belli e, adımlar atıldı. Yani benim görüşüm e, Kısa vadede bu e, konu bir problem olmaya devam edecek ama e, uzun vadede bence, yani orta vadede çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum, çözüleceğini düşünüyorum.
Ali Bey, bir de e, Amerika ve Türkiye ticari potansiyelin üstünden geçecek olursak şu anki konjonktürde gelişmeler ışığında nasıl bir yol izleneceğini öngörürsünüz ve Amerika'nın aynı zamanda diğer ülkelerle olan ticari bağlarında değerlendirdiğinizde e, önceliği olduğunu düşündüğünüz pazarlar var mıdır? Siz nasıl çerçevelersiniz?
Evet, şimdi tabii aslında daha önceki programlarımızda da buna değinmiştik. Genelde özellikle Türkiye-Amerika ilişkilerini, ticari ilişkilerini belirleyici yapan konulardan bir tanesi siyasi gelişmeler. Şimdi siyasi gelişmelere bağlı tabii ki bunun arkasında güven konusu ve e, özellikle siyasi alanda e, bazı konularda e, geri adımlar atıldığı zaman, mesela bu Türkiye'nin bu F otuz beş e, projesinden çıkarılmasını buna örnek gösterebiliriz. Tabii ki Türkiye'deki de e, Türkiye'deki iş dünyasında, e, iş çevrelerinde bu olumsuz algılanıyor ve bir güven bunalımına yol açıyor. Şimdi burada tabii ki e, yani biz kendi e, ticaret odamız olarak, e, buradaki Türk toplumu olarak e, özellikle siyasi konularda, siyasi e, her ne kadar siyasi, siyasetin içinde olmasak da, bu konulara girmesek de buradaki tabii ki lobi çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu konuda Türkiye'nin tezlerini, Türkiye'nin e, duruşunu e, elimizden geldiği kadar e, anlatmaya gayret ediyoruz. Ama bunun ötesinde benim benim görüşüm e, en önemlisi aslında işin e, siyasi tarafından daha çok e, bunu ticari tarafına odaklanmak. Yani biz de aslında bunu daha çok yapıyoruz. Yani şu anda mesela yavaş yavaş demin bahsettiğimiz gibi Amerika normale dönüyor, pandemi süreci azalmaya başladı. E, bizler de buradaki e, özellikle e, partnerlerimiz, e, birlikte çalıştığımız Amerika içerisindeki ticaret odaları, e, büyük kuruluşlar, e, yani bunlar içerisinde teknoloji, e, e, bazı sektörleri sayabiliriz. Özellikle e, elektronik ticaret, teknoloji tarafı çok çok önemli tabii ki bu özellikle pandemi sürecinden sonra bunun biz e, hızının azalacağını düşünmüyoruz, aksine artacağını düşünüyoruz. E, Türkiye'nin güçlü olduğu e, diğer sektörler, özellikle mobilya gibi, e, e, tekstil gibi e, sektörler, e, bunlar e, yiyecek sektörü mesela başka bir örnek verebiliriz. E, bunlar aslında e, burada aslında büyük fırsatlar var Türk e, firmaları ve üreticiler için. Biz de bu çapta, bu bazda hem buradaki partnerlerimizle, hem buradaki ticaret odalarıyla, hem de büyük kuruluşlarla, hem de Türkiye'deki e, ticaret odalarıyla şu anda çok daha e, hızlandırılmış bir e, çalışma sürecine girdiğimizi söyleyebiliriz. Belli e, işbirliği anlaşmaları yaptık. E, bunların üzerine e, e, hızlı bir şekilde gitmeye devam ediyoruz. Ama burada benim e, e, tavsiyem e, Türkiye'deki özellikle e, firmalara, Her zaman e, özellikle bizde bir kendi, özellikle kendi e, bağlı oldukları e, sivil toplum kuruluşları üzerinden bizlerle bağlantıya geçebilirler veya doğrudan internet üzerinden geçebilirler. Ama e, biraz daha dediğim gibi, e, her zaman söylediğim gibi e, siyaseti biraz kenara bırakıp e, atılımcı olmak lazım. Biraz daha e, risk almak lazım. Çünkü Amerika pazarı çok büyük bir pazar. E, ve buradaki bizim genel görüşümüz, genel gördüğümüz e, ortam, e, buradaki en azından ticari ortamın, e, iş ortamının e, ve burada bizim çalıştığımız partnerlerin hiçbiri e, siyasete odaklanmıyorlar. Sadece ticarete odaklanıyorlar. Biz de aynı şeyi e, Türkiye'deki partnerlerimize, Türkiye'deki firmalara e, öneriyoruz. E, eğer birlikte çalışırsak e, ortak kazan kazan e, mantığında hem buradaki firmaların avantajlı olacak şekilde hem e, Türkiye'deki firmaların kazanç sağlayacağı şekilde e, projelere imza atmaya gayret gösteriyoruz. Ve bunlar da dediğim gibi şu anda meyvelerini vermeye başladı. E, ama sizin sorunuza dönersem sektör olarak demin bahsettiğim özellikle e, Türkiye'nin güçlü olduğu bir sektörlere de tabii ki e, önem veriyoruz. E, bunların içerisinde e, hem e, dediğim gibi mobilya var, tekstil var, teknoloji var. Türkiye'de çok güzel, çok yükselen, e, gerçekten ciddi olarak bizi gururlandıran e, bir teknoloji sektörü var. Bunu e, Amerika'da e, mümkün olduğu kadar e, iyi temsil edilmesini istiyoruz. E, burada dediğim gibi herkesin biraz dediğim gibi kollarını sıvaması gerekiyor. E, birlikte çalışmak için, birlikte projelere imza atmak için. E, ve e, ben e, özellikle bu pandemi sonrasında dediğim gibi hızlı bir e, Amerika'daki ekonominin büyümesiyle e, ve e, tekrar e, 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 firmaların biraz daha e, yatırımlara daha sıcak bakmasıyla, ki şu anda zaten bunu görmeye başladık. E, bu tip partnershipler, bu tip e, işbirlikleri ve ortaklıklar ve e, projelerin e, daha hızlı ilerleyeceğini de düşünüyoruz. E, o, o yüzden de tekrar e, son olarak tekrar vurgulayayım. Türkiye'deki firmaların e, bu konularda daha biraz daha atılım yapmaları ve e, biraz daha e, ilgi göstermeleri gerekiyor diye e, sözümü bitireyim bu konuyla ilgili.
Evet Kurt Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. A T C C I Batı Başkanı Kurt Gökhan Ölçer bizlerle beraberdi değerli izleyenler. Seattle'dan bağlandı yayınımıza ve sonuna geldik Stüdyo New York'un kısa bir ara, ardından dünyanın ekonomisiyle Öykü Cengiz sizlerle olacak.